Haberimiz var. Bu önemli haberimizi sizlerle paylaşalım. Bugün Sayın Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman e, kendi hesabında bir paylaşımında bulundu. Kobani davası ile ilgili biliyorsunuz altı yedi Ekim iki bin on dört tarihte Kobani'de Kobani'ye, IŞİD'in Kobani saldırmasıyla beraber H D P M Y K tarafından bir açıklama yapılmıştı. Bir paylaşım yapıldı. Bu paylaşım sonrası e, bir sürü yaklaşık kırk altı vatandaş yaşamını yitirmişti. kırk altı vatandaş yaşamını yitirenlerden birisi Hüdaparlı Yasin Börü. Yasin Börü davasında e, bir e, olayla hiç alakası olmayan birisini yakaladılar ve katil diye, on dört yaşındaki katil diye e, lanse ettiler sevgili dostlar. E, mazlumla ilgili sizlerle paylaşan sevgili dostlar, masum içli sevgili dostlar, Kobani olaylarında, dediğimiz gibi arkadaşlar Kobani olaylarında maalesef e, kendisini sorumlu tutuyorlar. Katilin kendisi olduğunu söylüyorlar ama yüz kırk kilometre uzakta olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili zaten aç-, açıklamalar da yapılmış, kayıtlar da ortaya çıkmış. Dilerseniz hemen haberimize geçelim. Sevgili dostlar, Selahattin Demirtaş'ın avukatı Masum Ka-, Mahsuni Karaman, Yargıtay'ın Masum İçli'ye Yasin Börü'ye öldürme suçuna verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının onandığını duyurdu. Demirtaş ve arkadaşlarına ceza vermek için fail lazım. Evet, bir fail lazım. Kararı sosyal medya hesabında duyuran İçli'nin avukatı Mahsuni Karaman, Yargıtay mazluma verilen cezayı onadı. Gerek, gerekçesiz düğün görüntü kayıtları, H T S kayıtları ve tanık beyanları yokmuş gibi. Neden mi? Çünkü Kobani kumpas davasında Demirtaş ve arkadaşlarını azmettirmede ceza vermek için fail lazım. Fail de mazlum olmasından fark etmiyor sözleriyle tepki çekmiş. Sevgili dostlar, şimdi Mazlum İçli, evet, e, Mazlum İçli dediğimiz gibi sevgili dostlar on dört yaşında, iki bin on dört yılında on dört yaşında ve bir düğünde zaten görüyorsunuz elinde bataryası var. E, yüz kırk kilometre uzaklıktan bir düğünde olayla hiçbir ilgisi alakası olmadığı halde hiçbir ilgisi alakası yok. Maalesef Yasin Börü'nün katili kendisi olduğunu iddiasıyla kendisini yakaladılar ve hala da şu anda tutuklu. Bak hala da tutuklu. Hiçbir suçu yok. H T S kayıtları var. H T S kayıtları olay yerinde olmadığını doğruluyor. Olayın olduğu akşam gün Mazlum İçli'nin bir düğünde olduğunu ve o düğünde görgü, görgü tanıkları olduğu yetmedi sevgili dostlar. Kamera kayıtları da var. Kamera kayıtları her şeye rağmen maalesef bu çocuğu cezalandırmaya çalışıyorlar. Sebep ise, sebep ise Selahattin Demirtaş'ı ve arkadaşlarını azmettirici suçundan işte, e, Selahattin Demirtaş ve arkadaşları bu paylaşımı yaptıktan sonra Mazlum İçli de şu olaya karıştı. Yasin Börü'nün ölümüne sebep oldu. Halbuki Yasin Börü ile uzaktan alakası yok arkadaşlar. Hiçbir alakasının olmadığını biliyoruz. Resmen işkence arkadaşlar. İşkence çektirmek için maalesef e, Bunu yapıyorlar arkadaşlar, bunu yapıyorlar. Yazık yani Selahattin Demirtaş'ın avukatı e, bunu paylaştı. Bugün e, Demokratik Bölgeler Partisi'nden de sert bir açıklama var. Mazlum İçli için yapılmış olan bir sert bir açıklama var. Onu da paylaşalım. Sevgili dostlar, Demokratik Bölgeler Partisi bir açıklamada bulunmuş. Diyor ki devlet işlediği suçları mazlumların üzerine meşru zeminde oturma çabasındadır. Türk devleti tarihin en adaletsiz sürecini yürütmekte. İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan şahsına başlatılan ve cezaevleri başta olmak üzere topluma yayılan tecrit infaz yakmalarına, düzmece mahkeme kararlarına vücut bulmaktır. Son zamanlarda sıklıkla basına yansıdığı üzere birçok Kürt devrimci yirmili yaşlarda girdiği cezaevinde elli, ellili yaşlarda çıkmakta. Devlet geleneği Kürt anasını görmesin zihniyetiyle Kürt sorununda çözümsüzlük ve savaş politikasını devam ettirmektedir diyor. Bir halkın çocukların en güzel yıllarını çalan bu zihniyetin bugün de bu talan devam edeceğini, devlet aklını yürütmekten vazgeçmeyeceğini mazlum İçli kararıyla bir kez daha göstermiştir. Yasin Börü cinayetini işlediği sırada on dört yaşında olan Mazlum İçli'nin olay yerinde yüz kırk kilometre uzakta olduğu H T S kayıtlarıyla, sinyallerle, görgü tanıklarıyla ispat edildiği halde İçli'ye verilen yüz yirmi dört yıl sekiz ay hapis cezası Yargıtay tarafından onanmıştır. Mazlum cezaevinde on dört yaşında bir çocuk olarak girmiş, işlemediği suçlardan yargılanarak bugün cezaevinde yirmi iki yaşına basmıştır. Mazlum İçli dışında dosyada yargılanan on yedi kişinin üçü yine çocuk yaştadır. Mazlum İçli dosyası diğer yargılamalara ayrılmış, yargılanan diğer kişilerde de cezası onanmıştır. Mazlum İçli ve beraberinde yargılanan verilen bu cezalar gerekçesi, gerekçesiz değildir. Gerekçe Türk devletinin Kürt siyasi mahkum etmek için yazdığı ancak içi doldurulmayan düzmece Koban iddianamesidir. Gerekçe Kürt siyasetçilerini azmettirici olarak göstermek adına somut hiçbir delil olmamasıdır. Gerekçe devlet aklı var olduğu bugün, gün, e, günden bugüne insanlığa karşı işlenen suçları mazlumlar üzerinde meşru zemine oturma çabasıdır. Mazlum İçli ve beraberinde yargılana dair karar IŞİD'e karşı mücadele eden halkların dayanışması ve suçtayla kurduğu hukuksuz ve güdümlü mahkemelerde çıkan bir karardır. Bu karar insanlık ayıbıdır. Bu karar gençliğin ve yaşamının gaspıdır. Bu hukuksuzlukta bir an önce dönmelidir. Mazlum İçli ve tüm siyasi tutsaklar serbest bırakılmalıdır. Mazlum ve siyasi tutsakların hak ettiği gibi özgürlüğüne kavuşması adına bütün demokratik kamuoyuna tepki vermeye davet çağrısında bulunuyoruz. Demokratik Bölgeler Partisi paylaşmış arkadaşlar. Demokratik Bölgeler Partisi paylaşmış. Yani düşünün arkadaşlar, bir cinayette hiçbir uzaktan alakanız yok, hiçbir şeyiniz yok. Kayıtlar ortada. H T S kaydı diye bir şey var.
Telefon sinyali var arkadaşlar. Telefon sinyali var. Görgü var, yani kamera kayıtları var. Kendisinin olay işlendiği zaman başka yerde yüz kırk kilometrede bir düğünde olduğunu görüntüsü var sevgili dostlar. Maalesef bunları yok sayıyorlar. Bunları görmezden geliyorlar. Bunları görmezden gelerek e, Sayın Selahattin Demirtaş ve arkadaşlarını azmettirici, evet azmettirici göstermeye çalışıyorlar. Tek amaçları e, işte Selahattin Demirtaş ve Kobani davasına yargılanan H D P'li e, siyasetçilere ceza vermektir. İşte bak gördüğünüz azmettirici bu. Yani düşünün bir çocuk arkadaşlar on dört yaşında cezaevine, yani ömrü bitecek. yüz yirmi dört yıl arkadaşlar. Bir gencecik bir çocuğun ömrü bitecek. Yani bu vicdansızlıktır. Kendine Müslümanım diye dolaşan bu zulmü görmüyor musunuz? Yasin Börü nasıl on altı yaşında yaşamını yitirdi, katledildi diyorsanız, Mazlum İçli de on dört yaşında. on dört yaşında bu yana cezaevinde. Siz nasıl Müslümansınız? Her şey ortadayken, apaçık ortadayken buna sessiz kalan kendine Müslümanım diye Müslüman değildir. Gerçekten Müslüman değil arkadaşım. Her şey ortadayken bir gencin on dört yaşında, şu an yirmi iki yaşındaki bir gencin hayatını çalacaksınız. Ömrünü çalacaksınız. Yazık, günah değil mi? Eğer bu, bu olay Filistin'de yaşanmış olsaydı, şimdi o sahte çakma Müslümanlar Batman'da, Diyarbakır'da mitingler düzenleyeceklerdi. Mazlum için özgürlük diye. Yazıktır, günahtır. Gerçekten yazıktır, günahtır arkadaşlar. Yani on dört yaşında cezaevinde, on dört yaşında cezaevinde. E, bu arada arkadaşlar sesin de kötü olduğunu söylüyor rejimiz. Fazla da uzatmayalım. Ses maalesef e, teknik sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Sevgili reji, dilersen bir haberimiz daha var bu e, Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili. Akabinde e, biz de e, evet sesim var diyorlar. Arkadaşlar ses kötü şu an. Ses kötü olduğunu biliyorum. Çünkü yaka mikrofondan almıyor sesi. Maalesef e, işte ekonomik şartlardan dolayı bizden de teknik malzemelerimiz eksik, bu kadar sıkıntılar yaşamamız normal. Şimdi arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri Türkiye destekli iki, iki silahlı iki silahlı gruba yaptırım kararı aldığını açıklamış. A B D Hazine Bakanı Rojava ve Afrin'de Kürtlere yönelik eylemler ve insan hakları ihlali nedeniyle Türkiye bağlı iki silahlı gruba yaptırım uyguladıklarını açıkladı. Konuyla dair yazılı bir açıklama yapan bakanlık, Türkiye'nin kontrolü altında olan Rojava'nın Afrin kentindeki pek çok kere insan hakları ihlaline kaçırma ve yağma ile gündeme gelen silahlı gruplardan Süleyman Şah Tümeni ve Hamza Tümeni'nde yaptırım e, uygulandığını açıklamış sevgili dostlar. Evet, yaptırım uyguladığını e, açıklamış. Tamam, onu da verelim. E, bir Şırnak'tan da bir haberimiz var. Onu da kısa kısa verelim. Arkadaşlar Şırnak'ta bir köye yirmi gündür ablukada ve köylüler G B T ile köylerine gidiyorlar. Evet. Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesine bağlı Bilbez köyünde yirmi gündür asker ablukası sürüyor. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre köy çevresinde bulunan tepelere askerlerin olduğu ve genel bilgi taraması ardından köye giriş ve çıkışların izin verildiği e, bildirmiş, açıklamış sevgili dostlar. Evet, düşünün, kendi köyünüze bile G B T kontrolüyle giriyorsunuz. Dünyanın hiçbir yerinde buna benzer uygulamaların olmadığını size paylaşalım. Arkadaşlar bugün teknik bir sıkıntı yaşadık. Evet, bugün teknik bir sıkıntı yaşadık. Ee, burada programımızı sonlandıralım. Bu akşamlık bizden bu kadar diyeceğim sevgili dostlar. Facebook'taki yayını kapat sevgili reji. Evet, Facebook'taki yayını kapatırsak. Evet sevgili Angel, teşekkür ediyorum. Ee, altın e, üyeliğine geçtin. Teşekkür ediyorum. Desteğin için iyi ki varsın diyorum. Arkadaşlar maalesef bugün teknik bir sıkıntı yaşadık. Ses şu anda hani bilmiyorum, sistemde kötü gözüküyor. Bizde kötü gözüküyor. Ee, onun için e, yayınımız bugünlük bizden bu kadar olsun diyelim. Yarın inşallah sıkıntılarımızı, sorunlarımızı ortadan kaldırırız diye düşünüyorum. Ee, böyle teknik sıkıntıların yaşanması da e, normaldir arkadaşlar. İster istemez e, bu aralar yani e, ekonomik kriz var. E, bizim de cihazlarımız, e, malzemelerimiz e, sıkıntı yaşayabiliyoruz. Onun için hepinizden affola diyorum. Bu akşamlık bizden bu kadar diyoruz. Yarın akşam sevgili dostlar, yarın akşam saatlerimiz yirmi bir otuz gösterdiği zaman tekrardan burada olacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere.